En ince ayrıntısına kadar hatırlıyorum. Her şeyi bu yüzünden. Bu gece ofiste bu resme bakarken her şey gözümden film şeridi gibi aktı hocam ya. Onu o kadar çok sevmiştim ki sırf Selin Hanım ona benziyor diye ona aşık oldum. Ama o da bu halde olduğum için beni sevmedi. Dayanacak gücüm kalmadı. Beni bu hale getirdiğini zannettiğim kertenkeleyi de bulup intikamımı alamıyordum. Yaşamanın ne anlamı kalmıştı ki? Yapamadım hocam. Yapamadım. O öldüremedim. Niye biliyor musun? İnsan sevdiğine zarar veremiyor hocam. Onu çok seviyordum hocam. Onun için cennete gidecek kadar sevap, cehenneme gidecek kadar da günah işleyebilirdim. O benim her şeyimdi. Ama bana ihanet ettiğini öğrenince deliye döndüm. Dünyam karardı. Elim tetikte bekledim. Gözlerinin içine baktım. Hiç korkmamıştı. Mahvolmuştum. Günlerce, haftalarca sarhoş gezdim. Kendime, insanlara zarar verdim. Hayatımın en kötü günleriydi hocam. Kör kütük sarhoş. Geç bir saatte eve gitmiştim. Yaşamak istemiyordum. Ve eve sen geldin. Sen kimsin lan? Ne arıyorsun ulan benim evimde? Ha?
Abi vallahi sizin eviniz olduğunu bilmiyordum ben. Bir adım daha atma. Vallahi seni burada mıhlarım ha.
Ya benim kaset hep orada takılı kalıyordu. O yüzden de beni sen vurdun zannediyordum ben. Ama bu sefer takılmadı. Devam etti. Durma, çek lan tetiği, çek.
Yapma. Abi intihar etme, gözünü seveyim. Benden bilirler. Abi dur. Abi dur.
Ulan çek.
Abi, abi dur.
Abi, abi yapma gözünü seveyim.
Hatırladım sonunda ya. Sen olmasaydın, ambulans çağırmasaydın ben orada ölmüştüm hocam. Şöyle bak ya. Sen benim hayatımı kurtardın. Ben seni öldürmek için fellik fellik aradım. Dünyanı kararttım ya. Bu hafıza var ya. Çok acayip bir şey ya. Ya ben seni öldürseydim ya. Ha? Nasıl yaşardım bu sıkıntıyla ben? Nasıl yaşardım bununla? Benim yüzümden başına gelmeyen kalmadı ya. Cinayete tam teşebbüsten hapis yattın. Mapustan kaçtın. Ama korkma. Artık bundan sonra yanındayım hocam. Arkandayım. Bundan sonra can yoldaşımsın. Affet beni kertenkele. Ne olur beni affet. Çektirdiğim bütün sıkıntılar, acılar için beni affet kertenkele.